Şey çok güzel. Arada böyle e, Fransa'daki şarabı içip içip böyle tekrar dolduruyorlar. Yani içini boşaltıyorlar, tekrar dolduruyorlar. İçini boşaltıyorlar, tekrar dolduruyorlar. O bayağı güzel oldu. Bakar mısın şuna ya? İtalya'ya bak Allah aşkına. Muazzam. Gerçekten muazzam. Tam kültürleri yani. Amerika'nın yeni yeri çok güzel olmuş. Amerika'nın yeni yeri? Neresi ki yeni yerleri? Burada kim var ya? Burada biri var mı? Şeytan dürtüyor yemin ederim. He. He. E burayı kim bozdu abi? Burayı biri bozdu mu? Hayır canım, yapılıyor burası, baksana. <laughs> Bak yine bakar mısın? Yine geldiler. <clears throat> Başka nereye yakınlaşsam bulurum? Aa, hadi sizinle şey oynayalım. Ee, Among Us çıkar mı çıkmaz mı? Hazır mısınız? Şimdi Kirby'nin üstüne gideceğim. Kirby görselin içinde Among Us var mıdır yok mudur? Gidiyorum. Gidiyorum. Hemen nasıl bak, biri koştura koştura yapmaya gitti. Yok arkadaşlar. <laughs> Yok. Aa, yok. Yok. Aa, bu diş çok tatlı oldu, böyle kalsın. Bir tane bile yok Kirby'nin içinde. Kirby'nin içinde bir tane bile yok arkadaş. Yok. Yok. Koordinat veriyorum. Arkadaşlar bin beş yüz kırk ikiye dokuz yüz on dokuzdayız. Orayı bir siyahlayalım. Bir siyahlayalım. Yeter. E yeter artık. Yeter artık. Vur artık Türkiye tuşlara ya.
He. <laughs> Dudak bu renk olmasın ya. Dudağı bu renk yapmasak. Arkadaşlar renk paletine göre, linke göre, linke göre, linke göre, linke göre, linke göre. <laughs> Aydınlanmacı. Gerçekten öyle oldu. Dur bakayım. Evet. Şimdi buraya açık kahve gibi. Dudaklar bej tam tersine değil mi? Bir dakika benim bakmam lazım bir daha bir saniye. Yo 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 koyu bir kahve şu kahveden. Bu kahveden ortaya tam koyu kahve yapacağız. Ha tamam. Ortaya tam koyu kahve gelecek. Turuncu mu olsa? Ya turuncu da çok şey duruyor ama. Ya niye benimki ne iş yapıyor? Bu kadar yetenekli olmak beni <laughs> çok yor. Bir şey söyleyeceğim size. Ten için sanki dedikleri o pale yellow güzel gibi. Çiktay Bey ne diyorsunuz onun için? Ne diyorsunuz efendim? Ama pembe normaldeki emota daha yakın sanki değil mi? Etrafına istediğinizi çizebilirsiniz logonun etrafına, şuralarına falan. Ya tam logoya girmeyi de tabii.
Eğer mailinizi doğrulamadıysanız arkadaşlar sıkıntı olabiliyor. Bir bak bakayım, şu anda pale yellow yaptılar ten rengini. Bilemedim. Bilemedim. Hiç bilemedim. Bence pembeyle iyi ya. Pembede kalalım. Pembede kal kal. Pembede kal.
İnanır mıyım yalvarırken seni görsem
Pembede kalalım. Pembe güzel.
aşk hayat.
Ah.
Şurası kalın oldu yalnız, bak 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 bir çıt. Sanki bir seri kalın gibi ama. Acaba bulduk bir şey de yapmasak mı diyorum. Bulduk bunamasak mı diyorum içimden. Tişörtü de full. Şu renk yapsak full. Bu ne abi, bu şarkı çalınır mı? Yağmurlar yağardı. Canım ya. Oha buraya ne gel? Oha kim geliyor lan buraya? Ne oluyor? <laughs> Ekmek spor geliyormuş. Ya sen orada nasıl tatlı oldun bir başına ya, yerim seni. Arkadaşlar yeni görevimiz bunu korumak.
Bunu koruyacağız. Hmm. Ne kadar oldu bu hayatta geleli söyle. Ne olacaksın büyüyünce diye sorulan sorular tarih oldu ama senin kafan hala dolu. İşte benim işte senin işte onun diye paylaşıyorsun hayatı. Üç kuruş sevginle ne? O da mı aldattı seni be? E ne kaldı geriye? Bak sen ne yazık ki klasik bir tablosun dostum. Ne yaparsan yap boşsun. Tamam okumuşsun ama yetmez. Sadece bununla dertler bitmez. Ya! <laughs> Aralıksız sevimli ses çıkarmak istiyorum. Bir kadın çizeceksin. Onun gibi bırakıp git lan buradan. Git. Şunu şey yapalım. Düzeltelim şunu. Sevemeyecek. Galiba bu oyundan vazgeçtiler bu arada. Bırak adam gibi şeylerle uğraşmayı. Herkes gibi takıl. Yaşa hayatını. Hmm. <laughs> Sağ alta bakma, ban mı yeriz? Baktım. Hocam oraya ne yapıyorsun? <laughs> Allah aşkına. E yaptık. Oldu bu. Ama şimdi bunu korumak sadece. Görev bunu korumak arkadaşlar. Sabah yediye kadar bak. Tekrar söylüyorum. Sabah yediye kadar. Bunu koruyoruz. Hocam lütfen. Bakın. Bakın uzaklaştırıp bakamıyoruz. Lütfen. Lütfen. Hayda. Uzaktan nasıl gözüküyor bakamıyoruz. Duracaksın. Soracaksın kendine. Bir de şöyle biz geldiğimizde burası bozuktu zaten. Allah Allah, burayı bozuk nasıl bırakmışlar acaba? Çok ilginç. Sonra bakacaksın. Ki yani bunu silmedik. Bak bunları da silmedik. Onlar da kaldılar aşağıda. Hmm. Ya siz mi çöktünüz oraya? Oraya benden önce siz mi çöktünüz onu anlamadım. Hocam onu silin lan. Onu silin ne olur ya. Şunu silin yani. Nedir o orada öyle?
Yeni bir şeyler eklendi mi? Ya Kaan'larınki çok güzel oldu bu arada. Aşırı güzel oldu. Vallahi çok güzel yaptılar. Ellerine sağlık. Olaymış bu arada. <laughs> E, olaymış abla. Olaymış. <laughs> Hocam hadi gidin. Gittiler mi? Yok hocam yok. Yok gitmiyorlar. Allah'ım yarabbim. <laughs> Allah kaldı orada. Yani şey de diyemiyorum. Şey gibi dikildi de diyemiyorum. <laughs> Çünkü öyle. Ha, Among Us <laughs> yine geldi. Yine geldiler. Bak aşağıda geldiler. İnanılmaz ya. Ne dimdik kaldı orada vallahi. Bakın burayı kaptırmıyoruz arkadaşlar. Ne olursa olsun. Bak. Ne olursa olsun. Duydunuz mu beni? Bu böyle kalacak son halinde. Kalacak. Sabah yedide diyecekler ki ule etkinliği bitirdik zart zurt çart çurt. Bu burada duracak. Bu zaten bayrak muhakkak ki korunuyor. Atam da korunuyor. Nerede diğeri? Nerede ya? Nerede? Ha. Bir de bura. Diğerleri gitti çünkü bizim diğer çizdiklerimiz ne yazık ki. Allah'ım ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim, bu seferki harbiden çok iyi oldu böyle. Bir dakika yaprağı almayayım da yanıma ha. Tamam hazırım. Tamam siz de poz verin. He. Nerede şey dur. Oy. <laughs> Ha, tamam. <laughs> Ha. <laughs> Arkamda da logom gözüküyor mu? Bir dakika durun durun. Durun bir saniye durun. Bir dakika. <laughs> Durun bir saniye arkamda da logom gözüksün. Ha, bir dakika. Durun. Halledeceğim şimdi, bekleyin ha. Gözüküyor değil mi? <laughs> Tamam hazırım. Hı, tamam.
Ha, düzelttim geri. Ah, oldu. <laughs> Şimdi oldu değil mi? Peynir. <laughs>